Bir tane aldım. O kadar. Oynarım. Bol bol oynarım. Çıkmaz da tek ayarım Kastamonu şampiyon yaparım.
Yok. Yani ne bileyim öyle bir zamanımız olmuyor ya. Köyde yaşadığımız için öyle bir şey ortam yok.
Yılbaşı kutluyor muyuz derken bizim zaten günlerimiz çoğunlukla eğlenceli bir şekilde geçiyor. Yine de yılbaşında da yani illaki tabii arkadaşlarla olsun, aile içinde olsun bir şeyler illaki yapılır yani.
Peki yılbaşı bileti aldınız mı?
Bugüne kadar aldıklarımdan <laughs> vallahi bir şey çıkmadı. Yani bundan sonra bilmiyorum bir 15 gün falan kaldı. Galiba alırım ama ya. İkramiye bana çıksa yani tahminen bu Kastamonu'yu öncelikle terk eder. Yurt dışında yerleşirim gibime geliyor.
Nereye yerleşirsiniz?
Paris'e giderim.
Yılbaşı kutluyoruz. Yılbaşınız mutlu olsun.
Yılbaşını biz kutlamıyoruz. Yılbaşı bizim bayramımızı, yılbaşı kutlaması adetlerimiz yok.
Yok kutlamıyoruz. Evimizde geçirmeyi tercih ediyoruz.
Yılbaşı kutluyor muydunuz?
Kutluyorum. Valla yılbaşı göre, e, Müslümanlara göre değil ama ben yine de yani çerez merez bir şeyler alıp kutluyorum.
Kutlamıyoruz ama karşı da değilim. Olmasın neden olmasın yani. Artık Türkiye'de her şey serbest.
Emekli kendi karnını doyurabilsin de yılbaşı kutlaması şurada dursun. Yılbaşı neyle kutlayacak emekli? Kirasını veremez, karnını doyuramaz.
Evde ben yani. Evde geçirmeyi düşünüyorum yılbaşını. Gel kardeşim sen de çıksana.
Olduğunu düşünmüyorum. Yani milli piyango almak yani Türkçüler zengin oluyor.
Yılbaşı kutluyor musunuz?
Yani arkadaşlarla evet. Yok bilet almıyorum hayır. Uzun zamandır almıyorum.
Peki alsanız büyük ikramiye size çıksa ne yaparsınız o parayı?
Valla nerede imkansız varsa onu bulurdum herhalde. Geçim darlığı çeken. O kadar zor şartlardı ki vatandaşlar. Yani yılbaşıyı da pek kutlayacak insanları da sa- sayısının çok olacağını düşünmüyorum açıkçası.